Öleceksek birlikte öleceğiz. Ama ölene kadar ne gerekiyorsa yapacağız.
Uzman, burası fena koktu. Altına yapmadın değil mi?
Abi sana inanamıyorum ya. Şu durumda bile arabayı mı düşünüyorsun?
Hadi abi hadi, geldi bana. Burada geldi yeşil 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 ya.
Berat'ın yakasını bırakacaksın. Mürsel Ağa, geçti o devirler. Geçti.
Burası bir okul. Çıkın gidin sınıfımdan.
Şimdi de benim dersim başlıyor öğretmen. Devrim devrim dediğin şeyi gerçek bir devrimciden öğreneceksin.
Ben artık seninle ciddi bir şeyler konuşmak istiyorum. Ne dersin?
Sakın ateş etmeyin ha! Kimse ateş etmesin! Niye? Niye? Komutanım, içeri girerse hepimiz havaya uçuyoruz. Hattı geri çekin! Hattı geri çekin! Dedim dur artık dur!
Osman Sınav'dan isimsiz kahramanlar için 71 dakikalık saygı duruşu. Her çarşamba akşamı 20'de TRT1'de.